Evet çiftçi dostlar. Merhabalar, günaydınlar. Saimbeyli'den selamlar. Naci Ak, Saimbeyli sumak uzmanı. Gördüğünüz gibi sumak hasatı devam ediyor. Evet. Ekim'in yirmi dördü Salı. Ekim'de sumak hasatı yapılır mı demeyin. Evet, gördüğünüz gibi aşılarımız, bu yılki aşıların sürgünleri bakımı iyi olduğu için ikinci mahsul hasat yapıyoruz. Evet. Bunlar yeni kızardı, bunları görüyorsunuz. Bunları hasat yapıyoruz. Mosmor oldu. Yağmurdan sonra bir de ayaz olunca, soğuk hava olunca bunlar kıpkırmızı oldu. Eşkisi daha çok. Evet, bunları böyle salkımlı kurutacağız. iki gün, üç gün. Seneye bırakacağız. Bunlar çuvalda kalacak. Ambara kaldıracağız. Seneye bunları çırpıp değirmene öyle götüreceğiz. Evet. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar, iyi günler.